Makine Mühendisleri Odası Kocaeli Şubesi Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Ali Elma, Toprak Mahsulleri Ofisi silolarında meydana gelen patlamaya ilişkin açıklamalarda bulundu. Elma, günlük hayatımızda da çok bilinmiyor ama şeker, un, buğday bu tarz ürünlerin belirli miktardan sonra tozlanmasından kaynaklı patlayıcı özelliğe sahiptir diyerek toz, ortam sıcaklığı ve yeterli hava üçü bir araya gelince patlama meydana geliyor ifadelerini kullandı.
Bunlar önlenebilir kazalardır zaten. Önlenebilir kazalar oldukları için gerekli tedbirleri aldığımız takdirde zaten bu tarz vakalarla karşı karşıya kalmayacağımızı da paylaşmak isterim. Tahıl da kendi içinde bulundurduğu karbondan kaynaklı, karbon elementinden kaynaklı yanıcı, parlayıcı ve patlayıcı bir etkiye sahiptir. Zaten günlük hayatımızda da çok bilinmiyor ama şeker, un, buğday bu tarz ürünlerin ortam içerisinde özellikle belirli bir miktardan sonra tozlamasından kaynaklı ortamda patlayıcı bir özelliğe sahiptir. Bu şartların, koşulların dışında onunla birlikte ortam sıcaklığı ve ortam sıcaklığıyla birlikte yeterli hava üçü bir araya geldiğinde de patlama meydana geliyor. Tahılda da aynı şekilde buradaki muhtemelen şeylerden, silolardan kaynaklı, siloların içerisindeki yüksek tozlamadan kaynaklı olabilir. Ne olduğunu tabii teknik bir inceleme yapmak gerekiyor. Bazen şeyden kaynaklı olabilir. Tabii ki yeterli denetim mekanizmasının işlemesi, denetim mekanizmasındaki eksikliklerden kaynaklı bazen atlanabiliyor ki tüm işletmelerin özellikle patlamadan korunma dokümanı dediğimiz dokümanla birlikte yaşanabilecek risklerin öncesinde çalışma yapılması gerekiyor ve bununla birlikte o çalışmanın arkasından da alınması gereken tüm önlemlerin, bütün şartların, koşulların, yani hava sıcaklığının arttığı şeyleri düşünmek gerekiyor. Onunla birlikte tozlamanın çok fazla olması durumunda ne gibi önlemler almak gerekiyor? Bunlarla ilgili önlemler alıp bu patlamaları engellemek gerekiyor ki bunlar her türlü önlenebilir durumdadır. Bununla ilgili bilimsel ve teknik bir şekilde çalışmalara ayak uydurduğumuz sürece herhangi bir patlama söz konusu olmaz.